Evet arkadaşlar, bugün size Kangoo 1.5 DCI 2014 model 2015 çıkışlı yağ bakımı uygulamasını göstereceğiz. Filtrelerin nerede olduğunu, nasıl bakım yapabileceğinizi. Şimdi bu araçlarda iki tip mazot filtresi çıkar. Bir tanesi bu gördüğünüz atom tipi, bir tanesi kağıt tipi. Bu 2015-16'dan sonra atladı. Yani bu kağıt filtreye geçti. Ondan öncesinde hep böyle gördüğünüz üzere atom filtre dediğimiz saç filtre bulunmakta. Şimdi hava filtresinin sökülüşünü göstereceğim size. Sizin için de daha iyi olur. Kendiniz de bakım yapacaksanız eğer aracınıza rahatlıkla bakım yapabilirsiniz. Şimdi hava filtresini sökmeden önce şöyle bir plastik malzeme var. Filtre kütüğünün arkasında. Daha doğrusu üzerine geliyor bu. Bunun hava filtresi de akünün hemen arkasında şu bölgede yer almakta. Şimdi bu hava filtresini çıkarırken sağ ve sol tarafında iki tane yıldız anahtar tutuyor. Vida şeklinde. Onu da şöyle bir aletiniz varsa ufak cırcır, onunla sökebilirsiniz. Şimdi hava filtresini çıkardık. Hava filtresini çıkarırken şu yukarıda iki tane onluk cıvataları var. Bunu da şu üzerindeki plastiği çıkarıp sonra şunu zaten çekip çıkıyor bu yerinden. İki tane onluk sağlı sollu cıvatayı çıkarıp burayı açmanız gerekecek. Hava filtremiz Filtron marka, bayağı bir tozlanmış. Takacağımız filtre Filtron marka, yine orijinal üründür bu. Yan sanayi değil. Filtreyi şu şekilde yerine oturtturuyoruz. Bu şekilde filtrenin oturması lazım. Tam oturduğundan emin olun. Aradan pislik girmesin. Tekrardan bunu yerine takacağız. Şimdi size mazot filtresinin sökümünü göstereceğiz. Şurada sekmanı var. Sekmana basıp bu soketi yerinden çıkarıyoruz. Sonra şurada onluk bir tane cıvatası var. O onluk cıvatayı sökmemiz lazım. Onun için de 10 lokma, küçük lokma cırcır kullanacağız. Sağında solunda iki tane plastik boru sekmanlıdır onlar. Onları da yerinden çıkarmamız gerekecek birazdan. Ben şöyle onluk cıvatasını sökeyim. Siz de daha rahat görün.
Tam sökmenize gerek yok. Bu filtre oynadığı zaman yerinden çıkacak. Şöyle sekmanları sağlı sollu bastırmanız lazım. Birinize bir sol elinizle ileri doğru sekmanı itip sağ elinizle de yeşil sekmana basıp bu filtreleri sekmanları attırıp yukarı doğru çektiğinizde sekmanlar yerinden çıkacaktır. Sekmanları da şöyle şu yeşil olan yerlere basmanız lazım yerinden çıkarmanız için. Şöyle filtreniz çektiğiniz zaman çıkacak. Bu şekilde. Bu sensörü de yerinden çıkartmanız gerekecek. Şöyle. Zaten burada görürsünüz çevirme taraflarını. İki taraftan sağlı sollu kitler bu. Filtrenin her ihtimale karşı şu altının gevşek olma ihtimali var. Bazen fabrikasyon olduğu için bunu yine sıkı olduğunu kontrol edin. Üzerindekinin de aynı. Bunları çıkarıyoruz. Sonra sekmanı basıp yerine oturtturuyoruz. Bu kadar. Kitlemelerini yaptı. Filtreyi aynı eskisi gibi tekrardan takıyoruz. İlk önce onluğumuzu bir sıkalım. Unutmayalım onu. Arkadaşım bir tanesi bir önceki videoda şey demişti. Ya siz video çekenler neden göstermiyorsunuz diye. Ya bizim kimseye bir şey göstermemezliğimiz yok. Bazen sıkıntılı anlarda olabiliyor video yapanlarda. İster istemez yanında bir arkadaş olmayınca videoyu durdurabiliyor. Ya genelde biz gösteriyoruz yani. Çünkü yarın bir gün yolda kalmanız var. Başka bir şey olabilir. Onun için sekmanları da bu şekilde oturtturuyoruz. Üstüne bastım mı sekmanlar geçer. Çıkmasın yerinden yeterli. Soketi de yerine oturtturuyoruz. Mazot filtresi de tamam. Şimdi mazot filtresini taktıktan sonra hemen yan tarafında şöyle bir pompa var. Buradan da bunu pompalayarak mazot filtresine mazotun gelmesini sağlayacaksınız. Bunlar şu anda filtrenin içine dolum yapıyor.
Bunu çalıştırmadan önce yine biraz pompalayacağız. Şimdilik bırakıyoruz. Biz size polen filtresinin de değişimini gösterelim. Ondan sonra motor yağ filtresini sökeceğiz ve yağ filtresinden sonra da yağını açacağız. Her zaman yağ filtresini önce sökün çünkü yağ filtrelerinin içinde yağ kalabiliyor. İyi temizlemeniz lazım. Bunlar da atom olduğu için ilk önce atom filtrelerde yağ filtresini sökün. İçinde kalan yağ da ya dışarıya ya da kartele insin. Ondan sonra daha sağlıklı olur sizin için. Şimdi arkadaşlar polen filtresini söküyoruz. Biraz yerimiz dar bu araçta. Şöyle bir kapağı olacak. Kapakta genelde vida oluyor ama bu araçta sökmüşlerdi bunu. Şöyle tutayım. Şimdi yerini de size göstereceğim. Polen filtresi burada. Bu filtreyi çıkarayım. Videoyu birazcık durduracağım. Çektiğinizde çıkar. İki tane filtre var burada. Ya biraz zahmetli olduğu için burada bizi biraz anlayışla karşılayın. Vida yerinde görüyorsunuz. Genelde orada vida oluyor ama bu araçta takılı değil. Bu polen filtreleri iki adet böyle üst üste geliyor. Genelde bu polen filtrelerinde şöyle çıkıntılar var. Bunlar kapatıyorsunuz taktığınızda. Bir daha sökeceğiniz zaman açıp çekiyorsunuz yerinden çıkması için. Onları da görün diye. Polen filtresi de şöyle alt tarafta. Buradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar yağ filtresini sökeceğiz. Renault'larda yağ filtresine ulaşmak diğer araçlar gibi biraz kolay değil. Yağ filtre anahtarı olması lazım. Bu olmadan yağ filtresinin sökümünü yapamazsınız hiçbir şekilde. Şimdi yağ filtresi bunda, şöyle gel kardeşim. Yağ filtresi bu arada görün diye yapıyorum. Yağ filtresi arada. O gördüğünüz siyah. Şimdi bunu sökeceğiz. Bunun için bize ne gerekli? İlk önce böyle bir filtre anahtarı. Sonra bir de iki tane uzun kol ve mafsal. Mafsalımızı da ayarlayacağız şimdi. İlk önce ben bir şunu oturtturayım. Filtrenin üstüne. Zaten kendiliğinden geçiyor arkadaşlar. Şöyle mafsalımızı da ayarlayalım. Ve filtremizi sökmeye başlayalım. Yani ben çift uzun kol kullanıyorum. Daha rahat oluyor benim için. Zaten bu arabanın bir önceki bakımını da ben yapmıştım. Filtreyi fazla sıkmamıştım arkadaşlar. Bakın döndü. Bu bizim için yeterli zaten.
O orada kalsın. Şimdi yağını açalım. Sonra filtremizi de söküp alacağız. Şimdi arkadaşlar bunun şurada bir, burada iki, arka tarafında iki tane cıvatası. Şurada bir, iki yanda, iki bu yanda, iki tane de önde var cıvataları şurada. Bunları söküp muhafazaya almanız gerekecek. Tapası da burada. Tapa için de şöyle tapa anahtarı elinizde olması lazım. Renault'a özel. Çünkü Renault'un tapaları farklıdır arkadaşlar. Şöyle kare tapa. Şimdi ben bunu bir sökeyim. Yağ böyle akacak. Bu akarken biz de yukarıdan yağ filtresini sökelim. Şimdi yağ filtresini çıkarıyoruz yerinden. Ya geçenlerde bir olay anlatacağım size. Bir tane Megane 3. Sağ olsun arkadaşlar, bu tamirci arkadaşlar genelde bu işleri çıraklarına yaptırıyorlar. Filtre şöyle. Orijinal filtre bu da. Yan sanayi ürün çok, filtreyi bir de çok sıkıyorlar. Çok sıktıkları için filtreler sökülmüyor. Bunları normalde yani üstünde yazar kiloları. Şurada. Göstereyim şöyle. 3 kilo. Bak. Ya bunu yani 1,5 kilo bile sıksanız, yani elinizle birazcık sıksanız bıraksanız bu yeter. Zaten bu içine yağ girdiği zaman basınç yapıyor. Basınç yapınca da bu filtre zaten şişiyor. Şiştiği için kolay kolay sökülmüyor. Ha, kontrol edin. İyi sıktığınızdan emin olun. Ya çok fazla da sıkmamanız lazım. Çok az da sıkmamanız lazım. Filtreyi sökemedik. Yağ kütüğü derim. Gördüğünüz üzere yağ filtresini de söktük. Yerine takacağız. Sıkma aşamasında göstereceğim size. Şöyle görüyorsunuz metal olan dişlinin olduğu yer. Yağ filtresini temizledik. Kütüğünü. Şimdi yağ filtresini tutturacağım. Yağ filtresinin altına da birazcık gres olur. Normal motor yağı olur. O-ringine sürerseniz sökerken de rahat bir şekilde sökersiniz. Normalde bazı arabaların atom filtreleri üstü olabiliyor. O atom filtreleri de aslında yağ doldurarak takmak daha iyidir. Bu Renault'larda kütük aşağıya doğru olduğu için içine yağ doldurup takamıyoruz. Onun da bilgisini vereyim size. Şimdi filtre anahtarını taktım. Sıkıyorum.
Şu anda sıkıyor. Bak şu anda bunun ayarı iyi arkadaşlar. Az bir şey daha zorluyoruz. Evet, böyle iyi. Bakın zorladık. Bak, böyle güzel. Kapatıyorum geri. Tapanın contasını da değiştik, pulunu. Şöyle. Çok böyle asılırsanız alüminyum gövde olduğu için tapanın yerini bozabilirsiniz. Şimdi burada 5 litre motor yağımız var. Renault onaylı. Tam sentetik. Partiküllü yağ. Zaten bu arabalara bu yağı koymanız lazım. Bunda ayrıyetten Renault onayı da var. Şimdi biz buna yağımızı ilave ediyoruz. Sizin en çok merak ettiğiniz şeylerden bir tanesi, ben size söyleyeyim şimdi, bu arabanın yağ bakımı kaç liraya çıktı? Şimdi Nurullah bunu size, bütün filtreler zaten hava, yakıt, sonra polen, yağ filtresi, bunlar zaten orijinal filtreler. Bunların size maliyetlerini Nurullah kendisi söylesin.
Bu aracın komple bütün işçilik dahil bütün filtreleri ve artı yağ olarak 550 TL.
Ama bu arabada şöyle bir şey var. Ha dışarıda bize de geliyor. Diyorlar ki ya ben bu arabanın yağ bakımını 350 TL'ye yapıyorum veya da 400 liraya yapıyorum. Yapıyorsun da kardeşim. Ya bu arabanın motor yağı ne kadar şu anda Nurullah?
270 lira.
270 TL sadece bunun motor yağı var. Sen arabana nasıl bir yağ koyuyorsun kardeşim? Arabanın yani yağının markası ne? Yağın çakma mı? Veya da yerli bir ürün mü? Ya bu çok önemli. Biz genelde servisimizde randevulu çalışıyoruz. Gelen müşterilerimize de gelmeden önce zaten söylüyoruz. Yerli gruplara genelde mesela Citroen, Peugeot grubuna falan, yani biz biraz daha yerli iyi markalı yağları koyuyoruz. Ha, müşteriler diyor ki ya benim motorumun uzun süreli olması için yağımın daha iyi olmasını istiyorum diye. Onaylarını söylüyoruz. Ona göre sentetik partiküllü yağlar koyuyoruz. Ha, eski arabalar da geliyor bize. O arabalara da söylüyoruz. Bazı müşteriler geliyor, diyor ki ya benim arabama 5.30 koymuşlar. Ya 5.30 yağ koymuşlar, tamam 5.30 yağ daha iyi bir yağ ama senin arabana ince gelir kardeşim. Senin araban Euro 3 araba. Bazı arkadaşlar da geliyor Euro 4, Euro 5 araçlarına 10-40 yağ koymuşlar. Ya yazık günah ya. Evet, şimdi videoyu artık sonlandıracağız.
Aracın cam suyunu da tamamlıyoruz. Cam sabunu koyduk arabaya. Cam sabunu ne işe yarar? Hemen onu da size söyleyeyim. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Şimdi bu camın üstünde tortu falan oluyor. Ha, bu arada bizim taktığımız silecekler de boş. Boş haricinde silecek tavsiye etmiyorum. Çünkü çok çabuk deforme oluyor ve istediğimiz ölçüde silme yapmıyor. Ondan dolayı biz kendimiz e-ticaretle yapıyoruz. E-ticarette de boşlar var. Servisimizde de boş silecek kullanmaya önem gösteriyoruz. Şimdi silecekler kaliteli ama onlar da yırtılma yapabiliyor. Üstünde şöyle ince tozlar olabiliyor. Belki gözüküyordur. Bu ince tozlar da arabayı silecekleri çalıştırdığınız zaman camın çizilmesine neden olabiliyor. Cam sabunu da bu tozların camın üzerinden rahatlıkla kaymasını ve sileceğin daha rahat çalışmasını sağlıyor. Servisimize gelen %90 arabaların motorlarını bu şekilde temizliyoruz. Ya müşterilerimiz de bir daha yıkamalara gidip oraya gidip bir daha para vermesin diye bu uygulamayı da yapıyoruz. Ücretsiz bir şekilde teslim ediyoruz. Zaten arabanın da tamamıyla içini dışını her tarafını yıkattık. Genelde çevremizde gelen müşterilerin araçları eğer pisse ya bunu sormadan götürüp yıkatabiliyoruz. Hem şöyle düşünün, en azından çevremizde birkaç tane yıkamacı arkadaşlarımız var. Ya onlara da biraz destek amaçlı. Hem de müşteri arabasını zaten vakti olmuyor, yıkatamıyor. Biz o işi de görelim diyoruz. O şekilde çalışıyoruz. Şimdi motoru da temizliyoruz. En son size kilometreyi de nasıl sıfırladığımı da göstereceğim. Biz sıfırladık ama size yine de kilometrenin nasıl sıfırlandığını göstereceğim.
Silecek kolunun üstündeki alttan seçiyoruz. Şu an yağ seviyesini algılıyor. Şu an 19.995 diyor. Bu aracın yağ bakımına kalan kilometresini gösteriyor. Silecek tuşundaki aşağı oka basılı tutup bekliyoruz. Yanıp sönüyor. Şu an 20.000 oldu. Elimizi çekiyoruz. Tekrardan yukarı ok tuşuna basıyoruz. Tekrar alt tuşa bastığımızda 20.000 olarak hafızaya kayıt alıyor.
Videolara çekmeye devam edeceğiz. Yaptığımız araçları hem sizler için hem bizler için iyi olacak.
Ya siz de bizi takip edip bizi attığımız videolara beğenip yorum yaparsanız, bizlere destekçi olursanız bu gibi videoların devamı gelir. Size şöyle de söyleyeyim. Gördüğünüz üzere biz yağ bakımı yapıyoruz. Disk balata değişimi yapıyoruz servisimizde. Biz randevulu çalışıyoruz. Bizim yerimiz Kurtköy'de. Kurtköy Sülüntepe'deyiz. Burada yakın çevremizde olsun veya da yakın ilçelerde olsun kendimiz de gidip araç alıp getirip bakım yapabiliyoruz. Bize de randevuyla geliyorlar zaten. Kullandığımız ürünler orijinal ürünler. Sanayi ustaları veya da sanayideki çoğu çakma yağ bakım servisleri gibi değiliz. Orijinal ekipman kullanıyoruz. Orijinal yağlar kullanıyoruz. Tarihleri yeni olan yağlar kullanıyoruz. Yani hatta şöyle bir hikayemiz de var. 2020 yılındayken biz elimize 2019'un yağı gelmişti. Hani firma ismi vermek istemiyorum.
Evet.
Ya biz geri iade ettik.
Geri iade ettik komple.
Çünkü ya gelen müşterilere yani iyi hizmet vermek istiyoruz. Çünkü gelen adam ya bir defa ben o adamın cebindeki parayı alayım gitsin değil. Devamlı biz burada olduğumuz sürece
Önceliğimiz kalite yani. Biz fiyat politikası da hani malzemenin kalitesine göre, hani sanayiye göre çok çıkabiliyor ama sanayide 10 liraya da hava filtresi var, 5 liraya da hava filtresi var ama garantisi yok. Bizim burada yağ filtresi, hava filtresi, yakıt filtresi, polen filtresi, motor yağımız komple garantilidir. Herhangi bir sıkıntılı durumda hani biz malımızın arkasındayız. Hani taktığımız markanın da aldığımız bayiler arkasında. Yani biz hani az olsun ama iyi olsun şeyindeyiz.
işin açıkçası şöyle diyelim o zaman. Biz kaliteli ürünlerle fiyatı ne kadar düşürebilirsek, müşteriye ne kadar uygun gelebilirse biz bunu sağlamaya çalışıyoruz. Bunu da sağlayacağız.
Evet.
Aracımızı şu an çıkarıyoruz servisimizden.